Sorularında Osmanlı ile ilgili çok yanlış yaptığımı fark ettim. E, matematik çalışa çalışa da beynim çok yorulduğu zaman tarih tekrarı yapmaya karar verdim. Şimdi canlı yayınlarda kısa kısa böyle şu anda Osmanlı kuruluşla ilgili e, böyle kendi kendime anlatacağım hem düşüneceğim. Belki bu videoları izlerim. Fazla konuşmadan başlayalım. Kuruluştan başlayalım Osmanlı'yı tekrar etmeye. Öncelikle e, Osmanlı kuruluş deyince şunu düşüneceğiz. Aşiretlikten beyliğe geçiş. Yani bize kuruluş değil de aşiretlikten beyliğe geçiş diye sorabilirler sorularımızda. Bunu e, es geçmeyeceğiz. Ve Osmanoğulları Oğuz kolunun, Oğuz, Oğuz kolu değil, Oğuz, Bozok kolu, Günhan soyu, Kayı boyunun Karakeçili aşiretindendir. Ve e, Kayı boyu aynı zamanda güçlü, kuvvetli demektir. Onu da unutmuyoruz. Aynı Türk, Türk, Türk'ün anlamı gibi. Ee, onun haricinde söylemek istedim. Şimdi Osmanlı'nın Anadolu'ya ilk girişinden bahsedeyim. Malazgirt Savaşı ile olmuştur ve Karacadağ bölgesi Ahlat bölgesine yerleştirdi, yerleşmiştir. Yani Karacadağ bölgesi Ahlat bölgesi derken mesela hatırlıyorsak Ahlat bölgesinde kim vardı? Hani Yassı Çemen Savaşı olmuştu Harzemşahlarla. İşte e, bin iki yüz otuz bu Ahlat bölgesine Kubbetüs İslam deniliyor. Onu da unutmayalım. Neymiş? Kubbetüs İslam. İslam'ın kubbesi. Şimdi bin iki yüz otuzda Yassı Çemen Savaşı'nda başarı kazandıkları için Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat Osmanlılara hediye olarak Söğüt ve Domaniç'i veriyor. Osmanlıları bir dönem e, ve aynı zamanda şunu da unutmayalım, Osmanoğullarını bir dönem e, Kastamonu ve çevresinde kurulan Çobanoğullarına bağlıydı. Çobanoğullarına. Yani mesela Osmanoğulları hangi beyliğe bağlıydı gibi bir soru olduğunda Kastamonu çevresinde kurulan Çobanoğullarına bağlıydı bir dönem. Osmanoğulları yani. Ee, evet, bu Çobanoğulları yani Kayı boyunu muhafaza etmiş bir dönem demek ki. Ve e, bir soru daha şöyle. Osmanlı kurulduğunda bin üç yüz otuz beşe kadar hangi devlete vergi ödedi? İlhanlılara vergi ödedi. Bunu da unutmayalım. Şimdi Osmanlı'nın büyüme nedenlerinden bahsedelim. Ee, bu Ahmet Karakuzu Hoca bunu şu şekilde kodluyor. Hatice Yüzyıl Savaşları diye kodluyor. Hatice. Şimdi bu Hatice'nin ilk başından başlayalım. H harfinden. Hoşgörü yani istimalet politikası Osmanlı'nın büyüme nedenlerinden biri. Ahilerin desteği, tımar sistemi, İskan siyaseti. Bu iskan siyasetini Balkanlarda uygulamış. Hatta göç ettirdikleri Türkmenlere de evladı Fatihan demişler. Ee, yani fethedilen yerlerin evladı gibi. Ee, ve ilk kez Karesioğlu Karesi Beyliği'nde uygulandı. Balıkesir ve Çanakkale'de yani. Ee, bu Hatice'nin Hati yaptık, iskan dedik. C'si de coğrafi konum. Ee, diğer bir tane daha C var. O da cihat ve gaza. Ee, bu cihat ve gaza anlayışı ne oluyor? Gönüllü olarak e, katılmalarını sağlıyor insanların. Bunlar kimler mesela bu gönüllü olarak katılan kitle? En büyük kitle Gazayanı Rum. Rum demek Anadolu demek. Yani Anadolu'dan gaza için gelen, e, gönüllü olarak gelen insanlar oluşturuyor. Diğeri Ahiyan Rum, e, Ahi Teşkilatı'nın oluşturduğu, Bacıyan Rum, e, kadınların oluşturduğu, Abdalan Rum, dervişlerin oluşturduğu ve Feteyan Rum. Şimdi bunları saydığımızda bunların hepsi gönüllü olduğunu bileceğiz. Neymiş bunlar? Gazayan Rum, Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Abdalan Rum ve Feteyan Rum. Bir de elit yöneticiler başa geçtiği için böyle hızlı bir şekilde büyüdü Osmanlı Devleti. Yani e, e, çok kaliteli kişiler ve merkeziyetçilik, e, Osmanlı'da merkeziyetçilik, tüm e, Türk İslam devletlerine bakacak olursak en çok merkeziyetçiliğin yoğun olduğu devlet Osmanlı Devleti. O yüzden hızlı bir şekilde büyüdü. E, tabii ki yüzyıl savaşları vardı. Osmanlı'nın kurulduğu bölgede İlhanlı gibi güçlü bir devlete uzakta olması, işte e, Bizans gibi güçsüz bir e, devlete yakın olması da bu e, büyümesinin bir nedenleri. Bir o zamanlarda bir de yüzyıl savaşları vardı. bin üç yüz otuz yediden bin dört yüz elli üç yılına kadar süren İngiltere ve Fransa birbirlerini yiyordu o savaşlarda. Ve ne oldu? Osmanlı bu şekilde Balkanlara ilerledikçe bunlar dediler ki ne oluyor ya dediler. Biz bir birleşelim. Bu hani e, Osmanlı'yı yani bu tarafa yanaştırmayalım dediler. Haçlı İttifakı kurdular. Bu Haçlı İttifakı savaşlarını da sınav iki e, parolasıyla hatırlayacağız. Bunlar nelerdi? Sırp e, sındığı, işte Sırp sındığı diyorum. Sırp Savaşı, birinci Kosova, Niğbolu, Varna ve ikinci Kosova. Sınav, Sırp, birinci Kosova, Niğbolu, e, Varna ve ikinci Kosova. Bunları unutmuyoruz. Evet. Bir de Osmanlı Devleti'nin kurulduğu dönemde siyasi görüntü. Yani e, mesela hangi e, devletler vardı döneminde, hangileri yoktu bunu bilmemiz gerekiyor. En önemli olarak ilk başta şunu söyleyeyim. Genellikle sorularda çıkan Eyyubiler on ikinci yüzyılda vardı ee, ve Eyyubileri Memlüklüler yıkmıştı. Yerine Memlüklüler kurulmuştu değil mi Mısır'da? Yani Eyyubiler yoktu Osmanlı kuruluş döneminde. Bunu unutmayalım. Bu çok önemli. Ve Safeviler de on altıncı yüzyılda kurulduğu için Osmanlı'nın kuruluş döneminde Safeviler de yoktu. Yani Osmanlı'nın kuruluş döneminde Eyyubiler ve Safeviler yok. Bunu unutmayalım. Diğer önemli olan şey ise e, kimler var mesela, bunlara bakalım. Memlüklüler var Mısır'da kurulan. İşte İlhanlılar var yine. E, zaten Altınordu Devleti var. Altınordu yıkılınca orada Timur e, olacak zaten, onu biliyoruz. E, onun haricinde zaten Avrupa'da işte Venedik, işte Macar Krallığı, Bosna, Bulgar, Ceneviz onlar var ama Anadolu'da olanlara bakalım. Özellikle şu Eretna Devleti var. Zaten bir de Kadı Burhanettin de var. Eretna yıkılınca Kadı Burhanettin kurulacak zaten. Ramazanoğulları var Adana çevresinde. Yani bunlar on dört Osmanlı'nın kuruluşunda Osmanlı Devleti ile birlikte hani e, onun zamanında olan devletler. Ee, Adana Ramazanoğulları, Maraş'ta Dulkadiroğulları var, işte Konya'da Karamanoğulları var, ee, Karakoyunlar var, Akkoyunlar var. Bunu unutmayalım. Akkoyunlar Diyarbakır çevresinde, Karakoyunlar da e, Doğu, e, Doğu kesiminde, bu Azerbaycan e, kısımları. Yine Karesioğulları var zaten. E, Saruhanoğulları var Manisa'da. İşte Aydınoğulları var İzmir, Aydın. E, Menteşeoğulları var Muğla, Muğla'da. Yine Antalya'da Tekeoğulları, Isparta çevresinde Hamitoğulları, e, Kütahya'da Germiyanoğulları, ondan sonra e, Kastamonu'da Candaroğulları. Zaten Ankara deyince Ahiler gelecek aklımıza. E, ondan sonra Samsun deyince Canikoğulları. Candaroğulları'nı söyledik değil mi, Kastamonu? Ee, sonra e, Trabzon Rum İmparatorluğu var aynı zamanda. Bunları unutmuyoruz. Yani bu sorularda çıkan. Şimdi şuraya bir bakıyorum. Önemli bir yazı var mı? Osmanlı Devleti kurulduğu dönemde. Evet, bunu söyledik zaten. Buradaki notu da hızlıca bir okuyalım. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin nedenleri neymiş? Söyledik zaten. Bir de buradan okuyalım. Anadolu ve Balkanlarda siyasi birliğin olmaması, merkeziyetçi yönetim anlayışı, uzlaştırıcı fetih siyasetine uygun olarak adil ve hoşgörülü yani istimalet yönetim, kesrette vahdet, çoklukta birlik anlayışıyla farklılıklara saygı. Bunu bilmiyordum mesela. Kesrette vahdet. Bunu hiç bilmiyordum.
Yani adil, hoşgörü, istimalet bunları biliyordum. Ama kesret de vahdet, çoklukta birlik demekmiş. Ee, hani diyor ki biz buraya hem hoşgörü getirelim hem e, gel- geldiğimiz yerlere hani yerleşelim, istimal edelim e, ve çoklukta birlik vardır. Kesrette vahdet, çoklukta birlik e, anlayışıyla ilerliyorlar. Yani zaten Rumeli'ye doğru açıldıkça ne oluyor? Zaten e, işte yüzde yüz Türk Müslümanken ne oluyor? Yavaş yavaş yüzde altmış sonlara doğru artık imparatorluk seviyesinde yüzde altmışı Müslüman, yüzde kırkı gayrimüslim oluyor. Ee, Gaza ve cihat politikası ile Bizans'a ve Balkanlara yönelmesi, başlangıçta beyliklerle mücadeleden kaçınılması, coğrafi konumun hem Avrupa hem de Orta Doğu'ya doğru genişlemeye elverişli olması, Ahi Teşkilatı'nın desteğini alması, Balkanlarda uygulanan iskan, iskana diğer bir ismi şenlendirme siyaseti deniliyormuş. Devlet adamları kadrosunun sağlam olması. Evet, iskanın şenlendirme olduğunu bilmiyordum. Bir de kesrette vahdet anlayışı, yani çoklukta birlik anlayışı, bunu bilmiyordum. Şimdi iskan siyaseti şenlendirmenin amacı ne, ondan bahsedelim. Ee, Balkanları Türkleştirme yani İslamlaştırma, fethedilen yerlerde savunulmasını kolaylaştırma, boş ve harap yerlere iskanı açarak üretimi arttırma. Yani iskan politikası ekonomiyi de canlandırıyor. Onu da unutmayalım. Ee, ekonomiyi canlandırıyor. Bu iskan ettirmek için e, aynı zamanda neler yapıyorlar? Bu göçebe Türkmenleri yerleştiriyorlar e, ve hani kavgalı olan kişileri yerleştiriyorlar ve örnek bir aile yerleştiriliyorlar. Onlara toprak veriyorlar ve diyorlar ki sizi beş yıl vergiden muaf edeceğiz. O şekilde işte e, çekmeye çalışıyorlar. Böylece ne oluyor? beş yıl sonra artık oradan düzenli bir şekilde vergi de alındığı için ekonomi gelişmiş oluyor. Göçebeler tercih edildi, yerleşik hayata sevk ettiler. Anadolu'da kavgalı aileler tercih edildi. Toplumsal barış için teşvik etmek amacıyla ev arazinin temin edilerek vergiden bir süre muafiyette sağlanmıştır. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Ee, evet, Osmanlı kuruluş döneminden bahsettik. Böyle matematikten yorulunca ara ara canlı yayında bu şekilde tekrar yapayım Allah'ın izniyle. Sonra da matematiğe devam ederim. Evet, bitirelim canlı yayınımızı. Şimdilik bu kadar. Evet, nasıl bitireceğim telefondan açınca? Yanlış bir yere basmasam iyi olacak. Hmm, nasıl bitireceğim ya? İlk defa. Şöyle basacağız herhalde. Evet, tamam.